Evet arkadaşlar, en son tutanak konusunda kalmıştık. Oradan devam ediyoruz şimdi. Evet, tutanak neydi? Önce bir tekrar onun ne olduğunu bir öğrenelim. Belgelenmesi gereken bir durumu, olayı tespit edenler tarafından imzalanan veya meclis, kurul, mahkeme ve benzeri yerlerde söylenen sözlerin olduğu gibi yazıya geçirilmesiyle oluşan belgedir arkadaşlar. Tutanak dediğimiz şey budur. Öncelikle ne olduğunu bilmemiz gerekiyor. Tutanak arkadaşlar çizgisiz beyaz dosya kağıdına bilgisayar veya daktilo ile yazılabileceği gibi silinmez kalemle, okunaklı el yazısı ile de yazılabilir ve tutanakta yanlış yazılan ifadenin üstü tek çizgiyle çizilir ve düzeltme paraflanır. Tutanakta silme, kazıma ve tutanağa sonradan ekleme yapılmaz. Bakın burası çok önemli. Birden fazla sayfa kullanılmış ise ve her sayfa numaralandırılır ve paraflanır arkadaşlar. Tutanak birden fazla nüsha halinde düzenlenmişse her bir nüshada ise ıslak imza dediğimiz o imzanın bulunması gerekir. Tutanaklarda söylenenler, görülenler anlaşılır biçimde olduğu gibi yazılır. Yoruma yer verilmez. Tutanağı imzalayanların isim ve unvanları açıkça belirtilir arkadaşlar. Devam ediyorum. Tutanaklar arkadaşlar temelde toplantı veya olay tutanağı diye ikiye ayrılabilir. Anlaşıldı mı? Ve özellikle arkadaşlar bu toplantının veya işte olayın içeriğine göre tutanağın adlandırıldığı da görülür. Nedir bu? Arama tutanağı, duruşma tutanağı, iş kazası tutanağı ve benzeri şekillerde isimler alabilir arkadaşlar. Dikkat edelim. Özellikle şu toplantı ve olay tutanağı şeklinde ikiye ayrıldığını bilelim arkadaşlar. Devam ediyorum. Evet arkadaşlar şöyle söyleyelim. Toplantı tutanaklarında öncelikle toplantının gündemi yazılır. Bakın burası önemli, gündemi. Ve görüşülen konular, söylenen sözler, alınan kararlar yazıldıktan sonra tutanak toplantıya katılanlar tarafından okunarak imzalanır. Buraya dikkat edelim. Olay tutanaklarında arkadaşlar olayın ne zaman, nerede ve nasıl gerçekleştiği ile ilgili olaya dayalı veya olaya dayalı bilgiler, olaya karışanlar, tespitler Olaya karışanlarla ilgili tespitler yer alabilir. Olaylar arkadaşlar bir oluş sırasına göre anlatılır. Burası önemli. Bir sıralama vardır yani. Tutanak tutanağı tutanlar ve varsa şahitler tarafından okunarak imzalanır arkadaşlar. Toplantı tutanağı toplantının başladığı andan itibaren, olay tutanağı ise olaydan hemen sonra düzenlenir gençler. Bu aklımızda kalsın, tamam mı? Tutanaklarda söylenenler, görülenler anlaşılır biçimde ve olduğu gibi yoruma ne yapmıyor? Yer verilmez arkadaşlar. Evet. Şöyle söyleyelim. Olduğu gibi olduğu gibi yazılır ve yoruma yer verilmez. Onu söylüyoruz. Tutanağı imzalayanların isim ve unvanları arkadaşlar açıkça belirtilir. Bunun da altını çizelim. Özellikle şuna da dikkat edelim. Tekrar söyleyeyim. Tutanaklarda arkadaşlar bu söyleyenler, görülenler, söylenenler olduğu gibi aktarılır. Bir yorum hani kimse dahil edemez arkadaşlar. Neden? Nesnel çünkü hani nesnel olması gerekir yani. Tutanağı oluşturan unsurlara bakalım. Şimdi başlık arkadaşlar kağıdın üst orta kısmına tamamı büyük harflerle yazılır. Hasar tespit tutanağı, öğretmenler kurulu toplantı tutanağı ve benzeri bu şekilde yani. Giriş arkadaşlar toplantı tutanaklarında toplantının yeri, zamanı, gündemi, açılış, yoklama gibi unsurların, olay tutanaklarında ise olayla ilgili ön bilgilerin, zaman ve yerin belirtildiği bölümdür gençler. Gelişmeye bakalım. Toplantı tutanaklarında gündemdeki görüşmelerin, olay tutanaklarında ise olayın oluş sırasına göre anlatıldığı bir bölümdür arkadaşlar. Sonuç ise toplantı tutanaklarında arkadaşlar kararların yazıldığı ve tutanağın katılımcılar tarafından okunduğunun belirtildiği bölümdür. Olay tutanaklarında ise arkadaşlar düzenli bir şekilde işte tutanağı kendilerinin tuttuğunu belirttikleri, varsa işte tutanağın şahitleri tarafından okunduğunun belirtildiği bölümdür gençler. Buraya dikkat ediyoruz. Tarih ve saat giriş bölümünde belirtilmekle birlikte sonuç bölümünden sonra tekrar yazılan bölümdür. İmza, tutanağı tutan kişilerle toplantı tutanaklarında katılımcıların, olay tutanaklarında ise varsa şahitlerin adı, soyadı, unvan ve imzalarının olduğu bir bölümdür arkadaşlar. Buraya dikkat ediyoruz. Tamam mıyız? Devam edelim.
Evet. Açık oturum. Arkadaşlar açık oturumlar nedir? Yani açık oturum dediğimiz şey nedir? Geniş bir kitleyi ilgilendiren herhangi bir konunun alanında uzman kişilerce bir başkan yönetiminde dinleyiciler önünde tartışılmasıdır. Buna dikkat edelim. Şöyle altını da çiziyorum. Lütfen ne olduğunu bilelim açık oturumunun. Yani bir başkan var arkadaşlar. Açık oturum bir salonda, izleyici önünde veya televizyonda ya da radyoda dinleyici önünde 3-5 tartışmacı ile yapılabilir arkadaşlar. Verimli bir tartışma ortamı oluşması başkanın tutumuna ve yeterliliğine bağlıdır gençler. Konuşmacılara eşit süre tanınması, çeşitli sorularla tartışma konusunu sınırlama ya da genişletme başkanın görevidir arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Başkan önce konuyu ve konunun önemini belirtir. Sonra konuşmacıları kısaca tanıtır. Ardından konuşmacılara sırasıyla söz verir. Konuşmacıların birbirine sataşmalarını engeller. Tartışma süresince tarafsız kalır arkadaşlar. Seçilen konu başkanın soruları doğrultusunda birkaç tur tartışılır ve açık oturumun sonunda başkan konuyu özetler. Ortaya çıkan sonucu arkadaşlar tabii ki de ne yapar? O ortaya çıkan sonucu da belirler ve dinleyicilerin konusuyla ilgili soruları alır arkadaşlar. Ay, yanlışlıkla kaydırdık şunu. Evet, açık oturumda uygulama aşamaları arkadaşlar. Konuşmacıların belirlenmesi. Dikkat edelim. Bu bir. Açık oturumu yönetecek başkanın belirlenmesi. Dikkat edelim. 3. Başkanın tartışma konusunu ve konunun önemini belirtmesi. 4. Başkanın konuşmacıları tanıtması ve konuşmacılara sırasıyla söz vermesi. 5. Seçilen konunun başkanın soruları doğrultusunda birkaç turda tartışılması. 6. Başkanın oturum sonunda konuyu toparlaması ve dinleyicilerin o sorularını alması arkadaşlar. Olayımız budur. Tamam. Geldik günlük konusuna. Günlük önemli bir türdür arkadaşlar. O yüzden dikkat edelim. Daha dikkatli not alarak lütfen dinleyelim arkadaşlar. Kişilerin yaşadıkları olayları, olaylarla ilgili duygu, düşünce ve izlenimlerini, hayallerini günü gününe tarih belirterek yazdıkları bir yazı türüdür. Buraya dikkat ediyoruz arkadaşlar.
Öğretici metin içerisinde yer alır ve yazarın iç dünyasını, yaşadıklarını, tanık olduğu olayları yansıtır arkadaşlar. Günlüklerin böyle bir özelliği vardır. Tabii ki de günlüklerde kullanılan dil herkesin anlayabileceği bir dil, konuşma diline yakın bir dildir. Yani bir dil kullanılır. Yaşanılan olaylar içten ve samimi bir şekilde aktarılır. Yazar anlatıcının anlatımıyla ortaya konan özlü yazılardır ve yani şöyle söyleyelim, günlükler arkadaşlar birinci kişi anlatıma dayanır. Burası önemli bizim için. O yüzden dikkat edelim. Ve günlükler özneldir. Günlükler genellikle okuyucuyu düşünülerek yayımlanmazlar arkadaşlar. Yani yayımlanmak için yazılmazlar. Şöyle bir geçelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Her günlük tabii ki de bir edebi özellik taşımayabilir. Tarih, edebiyat gibi alanlarda da belge niteliği taşır, böyle bir özelliği vardır. Dünya edebiyatında köklü bir geçmişi olan günlük türünün ilk örneklerine eski Yunan ve Roma döneminde rastlanır arkadaşlar. Ancak günlük türünün edebi olarak, bakın burası önemli, edebi olarak benimsenmesi ve değer kazanması tabii ki de Rönesans sonrasında gerçekleşir gençler. Stendhal, André Gide, Victor Hugo, Pushkin, Franz Kafka gibi isimler günlükleriyle ünlüdür. Burası çok önemli. O yüzden buraya lütfen dikkat edelim arkadaşlar, tamam mı? Türk Edebiyatı'na ise tabii ki de batıdan gelen bir türdür. Bunu unutmuyoruz. Batılı anlamda ilk günlük Tanzimat'tan sonra girmiş fakat diğer türler gibi gelişme gösterememiştir. Tanzimat döneminde Fransızca bir arkadaşlar, şöyle söyleyelim, Fransızca bir sözcük olan jurnal ile karşılaşan günlük terimi, karşılanan diyelim pardon. Günlük terimi arkadaşlar daha sonra ruzname ve hatıra defteri gibi terimlerle de karşılanmıştır. Özellikle şuna dikkat etmenizi istiyorum. Öncelikle jurnal ile karşılanmış, sonrasında ruzname ve hatıra defteri olarak ne yapmış? Adlarla karşılanmıştır arkadaşlar.
Evet. Edebiyatımızda arkadaşlar burası çok önemli. İlk günlük Direktör Ali Bey'in Seyahat Jurnali'dir. Bunu unutmayalım. Tekrar ediyorum. Direktör Ali Bey'in Seyahat Jurnali'dir. Bunu şair Nigar Hanım'ın Hayatımın Hikayesi adlı eseri de takip etmiştir gençler. Lütfen unutmuyoruz. Cumhuriyet dönemine geldiğimizde ise Cumhuriyet döneminde Nurullah Ataç, Falih Rıfkı Atay, Salih Birsel, işte Cemil Meriç, Oğuz Atay, Cemal Süreyya, Cahit Zarifoğlu, Tomris Uyar, Oktay Akbal gibi isimler günlük türünde güzel, önemli eserler yazmışlardır arkadaşlar. O yüzden Cumhuriyet dönemi için bu kısımda bizim için önemlidir arkadaşlar. Evet. Günlük şeklinde düzenlenen, buraya dikkatli bakın arkadaşlar. Günlük şeklinde düzenlenen roman, hikaye ve şiirler de vardır. Hani daha önce mektupta da vardı ya, mektup şeklinde hikaye, roman, şiirlerimiz de vardı. Aynı günlük türü içerisinde de işte roman, hikaye ve şiirler de var günlük türünün kullanıldığı. Andre Gide'nin Kalpazanlar adlı romanı önemlidir, dikkat et. Ayfer Tunç'un Suzan Defter adlı hikayesi, Nazım Hikmet'in Saat 21.22 Şiirleri adlı eseri günlük şeklinde düzenlenmiştir gençler. Günlükler arkadaşlar şöyle söyleyebiliriz, içe dönük ve dışa dönük olmak üzere ikiye ayrılır. Hemen şöyle belirtiyoruz. Özellikle arkadaşlar içe dönük günlüklerde yazar daha çok kendi iç dünyasına yönelik tabii ki duygu düşüncelerinden bahsederken, dışa dönük günlüklerde ise yazar dönemin olaylarına, siyaset, sanat ve edebiyat adamlarına ya da gündelik sıkıntılarına yer verir arkadaşlar. Bu anlamda içe dönük ve dışa dönük tabii ki günlükler birbirinden farklıdır. Dikkat ediyoruz. Tamam? Arkadaşlar blog. Blog dediğimiz şey kişisel web sayfası, blog, insanların birbiriyle paylaşmak istediği yazılar, işte yorumlar, videolar ve benzeri içeriklerin sıralandığı web tabanlı bir yayındır arkadaşlar. Web ve log sözcüklerinin arkadaşlar birleşmesinden oluşan web blogun kısaltılmış şeklidir. Bu tür bilgisayar teknolojisindeki gelişmelere bağlı olan toplumsal değişim ve etkileşimler sonucunda ortaya çıkmıştır. Buraya dikkat ediyorsunuz arkadaşlar. Ve bloglar arkadaşlar eğitim, siyaset, ekonomi, kültür, sanat ve benzeri alanlarda da yaygın bir şekilde kullanılır. Blog günlüğün genel ağ ortamına taşınmış bir halidir denilebilir arkadaşlar. Kişisel bloglar arkadaşlar şöyle söyleyelim.
Kalemimizi şöyle değiştiremedik. Kişisel bloglar günlük amaçlı kullanılır ve blog yazarları arkadaşlar kişisel duygularını, yaşadıkları o ilginç olayları diğer insanlarla paylaşmak amacıyla bloglarına yazarlar. Blogda yayımlanan yazının sonunda gönderme zamanı yer alır ve özellikle yayıcının tercihine göre bu yazılar hakkında yorum yapılabilir. Yorum sayesinde ise yazar ile okuyucu arasında bir iletişim kurulur arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Tamam. Blogda paylaşımlar genellikle güncelden geçmişe doğru sıralanır. Genellikle her paylaşımın sonunda gönderenin adı yer alıyor arkadaşlar. Blog yöneticisinin şöyle söyleyelim, tercihine göre takipçiler yazılara yorum yapabilir. Blogda önemli bir öğe olan yorumlar sayesinde blog yöneticisi ve takipçiler arasında iletişim sağlanır. Gençler, buna dikkat ediyoruz. Tamam mı? Günlük ve blog hemen şöyle bir bakalım arkadaşlar. Günlüklerde defterlere kağıda yazılır, blogda internet ortamında oluşturulur. Günlük okuyucu anında yorumlayamaz ama blogda anında yorumlayabilir. Günlük için yazarın cevap vermesi mümkün değildir ama blogda yazar okuyucuya cevap verebilir. Günlükte metinler fotoğraflarla ve müzikle desteklenmez ancak blogda tabii ki metinler, işte fotoğraflar, videolar, müzikle desteklenebiliyor. Günlük yayımlanmadığı sürece gizli kalabilir ama blog herkese açıktır. Günlüklerde üzerinde genellikle değişiklik yapılmaz. Bloglar üzerinde, yani orada yazdığın yazılar üzerinde değişiklik yapılabilir. Günlükler haber nitelikli ifadelere yer verir. Yer verilmez. Bloglarda da yine aynı şekilde arkadaşlar bundan farklı olarak haber nitelikteki ifadelere yer verilebilir gençler. Şöyle söyleyelim. Genellikle okur düşünülerek yazılmaz. Blogda ise okur düşünülerek yazılır. Günün tarihi belirtilir. Yine burada da günün tarihi belirtilir gençler. Tamam mıyız? Devam edelim o zaman. Geldik sorularımıza. Diyor ki aşağıdakilerden hangisi biyografik romana örnek gösterilemez? Mehmet Emin Erişirgil'in Bir Fikir Adamı'nın romanı Ziya Gökalp tabii ki gösterilir. Bir İslam şairinin romanı Mehmet Akif gösterilir. Tahir Alangu'nun Ülkücü Bir Yazarın romanı Ömer Seyfettin gösterilebilir. Oğuz Atay'ın Bir Bilim Adamı'nın romanı Mustafa İnan evet gösterilebilir. Reşat Nuri Güntekin'in Çalıkuşu romanı arkadaşlar hayır, bu bir biyografik roman değil, normal bir edebi roman olarak karşımıza çıkar. O yüzden Bunu cevabı Edirne'dir. Geldik, diyor ki aşağıdakilerden hangisinde doğru sözcüğü edat görevinde kullanılmıştır? Arkadaşlar doğru işlerin peşinde koşmalısın derken iş burada isim. Öyle değil mi? Nasıl iş? Doğru iş sıfat. Doğru söyleyeni kuz köyden kovarlarmış. Söyleyen fiilimsi, gördün mü? Nasıl söyleyen? Doğru söyleyen zarf. Adam hızla bana doğru geliyordu. Bakın burada bana doğru bir yönelme var. E doğru. Dikkat ettin mi? Bu kalsın. Doğru toplumdan topluma değişen bir kavramdır. Burada isimdir. Öyle değil mi? Doğru iz peşinde olduğumuzdan emin misiniz? İz burada isim. Nasıl iz? Doğru iz. Burada da sıfat. O zaman edat görevinde olan hangisi? Tabii ki de Ceyhan arkadaşlar. Tamam. Şimdi konularımız bittiği için şöyle genel tekrar amaçlı birkaç soru görelim istedim birlikte. Arkadaşlar özel mektuplarla ilgili aşağıda verilen yargılardan hangisi yanlıştır deniliyor. Kağıdın sağ üst köşesine mektubun yazıldığı yer ve tarih yazılır. Evet. Hitap bölümü alıcı ile yakınlık derecesine göre değişebilir. Evet. Hitap cümlesinden sonra satır başı yapılarak gövde kısmına geçilir. Tamam. Sonuç bölümünden diyor. Şöyle biraz daha ekranı netleştirelim. Evet. Sonuç bölümünden bölümünde sevgi, saygı ve iyi dileklerle bildirilen ifadelere yer verilir. Bunlar da doğru. Kağıdın sol alt köşesine göndericinin ismi yazılır ve imza atılır. İsim ve imza sağ alt köşede değil miydi? Evet. O yüzden cevabımız ne? Edirne arkadaşlar. Tamam. Aşağıdakilerden hangisi edebi mektuplar için geçerli değildir diyor. Bakalım, yazar düşüncelerini içten bir dille kaleme alır. Alıcısıyla yakınlık derecesine uygun bir hitapla başlar. Gazete ve dergilerde yayımlanır. Daha çok edebiyat ve sanat alanına dair meseleler incelenir. Doğru. Bu türdeki önemli bir eser olan Ziya'ya Mektuplar Nazım Hikmet tarafından yazılmıştır. Hayır. Ziya'ya Mektuplar, bu edebi mektuplar içerisinde biz söylemiştik ya hani mektup türü içerisinde Ziya'ya Mektuplar. Kimin de o? Hemen hemen açıp bakıyorsunuz arkadaşlar. Cevabımız Edirne. C ile başlıyor ismi. Hadi ben de hatırlatayım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde eylemi başkasına yaptırma anlamı vardır? Arkadaşlar ekmeğini şehre gidip gelen balıkçılara getirtiyordu. Bak şimdi. Ettirgenlik neydi? Eylemi başkasına yaptırma anlamı ettirgenlikti değil mi? Ettirgenlikte ne vardı? Geçişli bir fiili T, D, R gibi eklerle daha da geçişliliğini arttırmak ve bir başkasının yaptırma anlamı olacaktı. Getirmek, onu getirmek diyebiliyorum. Getirtmek, onu getirtmek. Ama başkasının yaptırma anlamı var, o yüzden bu kalsın. Evden ayrıldıktan sonra tam 7 sene eve dönmedi. Kim o? Ama burada ne var?
Etken var. Bir şey yok. Adayı Karadeniz'i gırgır balıkçılarıyla doldurmuştu. Bak, doldurmak. Burada bir şey yok. Kim o? Yine etken. Fındık Ali'den her akşam bir fasıl dayak yerdim. Kim ben? Etken. Bir akşamüstü içime garip bir pişmanlık çökmüştü. Çökenle bir pişmanlık. Dolayısıyla bu da etken. Ama başkasına yaptırma anlamı hangisini taşıyor? Tabii ki de Adana. Arkadaşlar konumuz burada tamamlanmıştır. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Daha sonra yine görüşeceğiz. Kendinize iyi bakın.